Hepimiz güneşi tenimizde hissetmeyi seviyoruz. Sıcak, davetkar ve kendimizi iyi hissetmemizi sağlıyor. Peki güneşin cildimize zararlı olabilen ultraviyole veya U V ışınları yaydığını biliyor muydunuz? Bu doğru. Güneş ışınlarına aşırı maruz kalmak, erken yaşlanma, güneş yanıkları ve hatta cilt kanseri gibi bir dizi cilt sorununa yol açabilir. İşte bu yüzden cildimizi güneşin zararlı ışınlarından korumak çok önemlidir ve işte burada güneş kremi devreye giriyor. Güneş kremi cildimize nüfuz etmesini önlemek için U V radyasyonunu emerek veya yansıtarak bir kalkan görevi görür. Bunu güneşin görünmez ışınlarına karşı kendi kişisel kuvvet alanınız olarak düşünün. Tıpkı kıyafetlerimizi giymeden evden çıkmadığımız gibi, güneş kremi sürmeden de güneşe çıkmamalıyız. Cildimizin sağlığı ve görünümünde büyük fark yaratabilecek basit bir adımdır. Tüm güneş kremleri aynı şekilde yaratılmamıştır. İki ana türü vardır: kimyasal güneş kremleri ve fiziksel güneş kremleri. Kimyasal güneş kremleri U V ışınlarını emerek ve onları ısıya dönüştürerek çalışır. Bu ısı daha sonra ciltten salınır. Genellikle ciltte daha hafif hissedilirler ve beyaz bir tabaka bırakma olasılıkları daha düşüktür. Bununla birlikte bazı kişilerde bazı kimyasal filtrelere karşı ciltte tahriş veya alerji görülebilir. Öte yandan fiziksel güneş kremleri, ciltte U V ışınlarını yansıtan fiziksel bir bariyer oluşturarak çalışır. Çinko oksit ve titanyum dioksit gibi mineral içerikler içerirler. Fiziksel güneş kremleri genellikle ciltte daha nazik kabul edilir ve tahrişe neden olma olasılıkları daha düşüktür. Ayrıca hassas ciltli kişiler için de harika bir seçimdir. Bununla birlikte özellikle daha koyu ten renklerinde beyaz bir tabaka bırakabilirler. S P F, güneş koruma faktörü anlamına gelir. Bir güneş kreminin cildinizi güneşin U V B ışınlarından ne kadar iyi koruduğunun bir ölçüsüdür. Güneş yanığının birincil nedeni. Örneğin otuzluk bir S P F, cildinizin hiç güneş kremi sürmemeye kıyasla yanmasının otuz kat daha uzun süreceği anlamına gelir. S P F ne kadar yüksek olursa koruma o kadar büyük olur. Doğru S P F'yi seçmek cilt tipinize, güneşte ne kadar süreyle kalacağınıza ve güneş ışınlarının yoğunluğuna bağlıdır. Günlük kullanım için genellikle otuzluk bir S P F önerilir. Ancak özellikle yoğun güneş saatlerinde uzun süre açık havada kalmayı planlıyorsanız ellilik veya daha yüksek bir S P F önerilir.
Güneş kreminizi uygulama adım adım bir kılavuz. Güneş kremini doğru uygulamak, doğru olanı seçmek kadar önemlidir. Dışarı çıkmadan on beş ila yirmi dakika önce güneşe maruz kalan tüm cilde bolca güneş kremi uygulayın. Kulaklarınız, boynunuz ve ayaklarınızın üstü gibi sıklıkla unutulan bölgeleri unutmayın. Özellikle yüzdükten veya terledikten sonra her iki saatte bir güneş kremi tekrarlayın. Suya dayanıklı güneş kremlerinin bile etkinliğini korumak için yeniden uygulanması gerekir. Bu basit yönergeleri izleyerek güneş kreminizin sağladığı korumayı en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Güneş kreminin ötesinde güneşten korunmaya yönelik bütünsel bir yaklaşım. Güneş kremi, güneşten korunmanın önemli bir parçası olsa da tek parça değildir. Bunu, cildinizi güneşten korumaya yönelik çok yönlü bir yaklaşımın parçası olarak düşünün. Özellikle güneş ışınlarının en güçlü olduğu yoğun güneş saatlerinde mümkün olduğunca gölge arayın. Uzun kollu gömlekler, pantolonlar ve geniş kenarlı şapkalar gibi koruyucu giysiler giyin. Cildinizi güneşten korumak, yıl boyunca süren bir çabadır. Güneşten korunmayı bir alışkanlık haline getirerek önümüzdeki yıllarda cildinizin sağlığına ve güzelliğine yatırım yapıyorsunuz. Unutmayın, küçük bir güneş koruması bile çok şey değiştirir.